Herkese merhaba. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün konum functionlar. Function konusu çok önemli bir konu arkadaşlar. Yani hep sayıyorum ya 5 tane önemli şey var diye. İşte variable'lar dedik, if'ler dedik, for dedik, döngüler dedik, diziler ve functionlar. Temel programlamanın, core programlamanın en önemli 5 konusundan bir tanesi functionlar. Functionları en basit haliyle anlatmaya çalışalım öncelikle. Şimdi bir main function'ımız var bakın. Bu bizim main function'ımız. Bunun dışında function'lar yazabiliriz. Gelelim yazalım. Int ile başlamış yukarıdaki function'ımız. Int ile başlatmayacağım. Void ile başlatacağım. Daha sonra bunun ne olduğunu sonraki derslerde göreceğiz. Void bir function. Mesela function'ın adı yaz olsun. Açtım kapattım parantez yukarıdaki gibi. Böyle bir fonksiyonumuz olsun. Bu fonksiyonumuz mesela ne yapsın? Selam olsun. Ya da yaz değil de selam olsun adı. Selam. Print. İstediğim ismi verebilirim. Türkçe karakter kullanmamak şartıyla ve programın kendi ifadelerini kullanmamak şartıyla. Mesela main diyemem buna ben. Int diyemem. Yani şöyle bir function olmaz. Böyle int diye bir function olmaz. Veya programın kendi functionlarından kullanamam. Burada ayrı bir function yazıyorum ben. Adına da selam dedik function'ı. Selam function'ımız printf girsin programa. Burada desin ki merhaba dünya. Desin ve alta geçsin. Print function'ımız bu. Daha sonra şuraya gelelim. Bu function'ı çağırmamız, call etmemiz gerekiyor. Call. Selam. Selam function'ı nasıl çağırırız? İşte böyle çağırırız. Burada biz function'ı call ettik. Tamam mı arkadaşlar? Fonksiyonu çağırdık. Bu fonksiyon gel, işini gör ve git demek arkadaşlar. Gel, işini gör ve git. Şimdi run edelim. Bunun ne olduğunu görelim. Bakın geldi, merhaba dünya yazdı ve gitti. Bir print de şurada olsun. Başladı. Ctrl C şuraya alalım. Ctrl ve bitti. Şimdi bakın bir daha run ediyorum. Buradan kodumuz çalışmaya başladı. Alta geldi, printf başladı. Başladığı yazdı. Sonra selam function'ını çağırdı. Çağırdı. Selam function'ı geldi. Kendini icra etti. Merhaba dünya yazdı. Daha sonra bitti işi. İşi bittikten sonra alta geçti. Altta bitti yazıyor. Bitti bakın. Sıralamaya da dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Bu sırayla çalıştı.
Şimdi biz aslında bir takım function'lar kullanıyoruz. Ne gibi? İşte printf bir function arkadaşlar. Printf bir function yani. Mesela biz şöyle bir function yazabiliriz. Bazen hani şunu kullanıyorum, hatırlayın. Alta geçmesi için şöyle bir şey kullanıyorum. Şöyle bir şey kullanıyorum. Mesela ben bunu pratikle bir şey yazalım şurada. Bir function daha yazalım. Void print line gibi şöyle bir şey olsun. Açtık, kapattık. Şunu da buradan aldım. Buraya koydum. Mesela artık ben PL deyince o alta geçecek. Mesela şunu alta almayayım. Şunu alta almayayım. Şimdi çalıştıralım şunu. Bakın merhaba dünya başladı yazdı. Sonra merhaba dünya yazdı. Şimdi bunu alta geçirelim. Şuraya geldim. PL. Aç kapat. Noktalı virgül bitti. Artık alta geçecek. Buraya gelsin, bir daha alta geçsin. Bu birkaç sefer geçsin alta. Sonra gelsin alta, şu selamı bir daha yazsın. Fonksiyonu bir daha çağırsın. Şimdi PL fonksiyonunu çağırdı. Sonra geldi selamı çağırdı. Sonra geldi PL'yi çağırdı. Sonra geldi PL'yi çağırdı. Run ediyorum bakın. Sonra selamı tekrar çağırdı. Şimdi şuraya geldi başladı yazdı. Sonra merhaba dünya şunu çağırdı. Pardon. Alta geçmeyi çağırdı. Şurayı şöyle alalım da. Evet, önce geldi başlayı çağırdı. Sonra alta geçti. Sonra selamı çağırdı. Selam fonksiyonunu. Merhaba dünya yazdı selam fonksiyonu çağırınca. Sonra alta geçti bakın. Alta geçti, alta geçti, alta geçti. Sonra selamı bir daha çağırdı. Function işi parametresiz olarak budur arkadaşlar. Parametreli olarak da function'ları kullanıyoruz. İşte şuradaki printf'teki gibi. Şimdi parametreli bir function yazalım. Şu selam merhaba dünya yazıyor ya. Bu merhaba dünyayı buraya biz gönderelim. Burası %s olsun. Virgül mesaj diyelim. Mesaj. Şuraya da cr mesaj. Şimdi bakın bu defa fonksiyonumu çağırdım. Hatta şu da olmasın, alta geçmişi. Bunu yazsın. Sonra şurada pl diyerek bu fonksiyonu çağırsın. Dikkat ettiniz mi? Selam fonksiyonu gitti pl fonksiyonunu çağırdı. Yani bir fonksiyon bir fonksiyon çağırabilir mi? Tabii ki çağırır. Zaten biz bunları main fonksiyonun içinde çağırmıyor muyuz? Zaten her şey bir fonksiyonun içerisinde. Yani main bir fonksiyon zaten. Bu fonksiyon diğer fonksiyonları çağırıyor. Şimdi selamda bir çağrılmadık. Şu anda run edersem hiçbir şey yazmaz. Çünkü bunlar şu anda çalışmıyor. Sadece biz programı run ettiğimizde sadece main çalışıyor arkadaşlar. Şuraya gelelim. Print.
Şimdi programı run ettiğimde sadece şu yazacak. Başka bir şey yazmayacak. Neden? Bunu çağırmadım ki selamı. PL de çağırmadım. Burada çağrıldı ama bunu selam çağırdı. Ben selamı çağırırsam selam görevini icra ederken o zaman PL de burada çalışır. Şimdi run edersem ama hiçbir şey çalışmaz. Sadece şu çalışır. Çünkü başka bir şey yok. Main'in içine bakıyor program. Main'in dışına bakmıyor. Ancak ben bir emir verirsem bakıyor ona. Run edelim. Şunu yanlış yazmışız ya. Bunu böyle yazacağız. <laughs> String'i yanlış yazmışız. Tekrar run ediyorum. Burada da bunu da parametreyi de yanlış yazmışız. Mesajı olacak. Bir daha run edelim. Başka hata yaptık mı? Başka hata yapmamışız. Main çalıştı gördüğünüz gibi. Bunlarda bir hareket var mı? Yok. Bu mesajlar yazdı mı? Yok. Zaten mesajın ne olduğunu da bilmiyor yani. Şimdi şu mesajı, şu selamı çağıralım. Selam. Açtım parantez. Mesajın içinde ne bekliyor benden? Bir string ifade bekliyor. Bir string ifade tanımlayalım. Char. String'im str olsun. Burası da selam olsun. Şimdi burada str'yi buraya yazıyorum. Şimdi selamı çağır. Çağırırken de orada onun bir parametresi var. Bir string parametresi var. Char dizisi string. Oraya bu mesajı da yolla bu str'yi. Yolla, onu burada kapsın. Şimdi şuradaki isimle buradaki isim farklı olabilir. Önemli değil. Bunun bir önemi yok. Ben buraya önemli olan buradaki sayının aynı olması. Yani burada bir tane varsa burada da bir tane olacak. Burada iki tane de olabilirdi. Vereceğim iki tane örneğinde. Burada da iki tane olacak o zaman. Yani ve tipleri aynı olacak. Yani bu string ise bu da string olacak. Bu bir char dizisi ise bu da char dizisi olacak. Bu int ise bu da int olacak. Sırası da önemli. Mesela bir tane string, bir tane int olabilir. Yaparız örneğini. Bu mesaj burada yazsın. Yazdıralım mesajı. Bakın mesajımız ne? Selam. Sonra bunu bir daha çağıralım. Şunu. Bakın. Bu defa da oraya ne yollayacağım? Bir tane char dizisi yollayacağım. Ya da char dizisini şöyle yollayamam mı? İşte yolladım. Dünyadır. Falan falan bir şeyler daha. İstediğim uzunlukta bakın. Şimdi burada bir şey izah edeceğim size. Şimdi birinci yazdı. Metin çalıştı. Selam dedi. Metin çalıştı. Selam yanına getirdi. Selamı yapıştırdı. Neden? Şu P'li altta çünkü. Şu üstte de bir P'li koyabilirdik. Veya şundan önceye bir P'li koyalım. Alta geçsin. Bir daha run edelim. Şimdi bunlara çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü eğitimlerimde şunu görüyorum. Bu function konusunun özellikle bu şey konusu, parametre konusu ve daha sonra anlatacağım return konusu kavranmakta biraz zorlanılıyor. Bir sonraki derste o yüzden bunun üzerinde daha örnekler yapmaya devam edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi main çalıştı, selam, Dünyadır. Main çalış şununla yazdı. Sonra şu alta geçirdi bizi. Sonra şu selama str'yi yolladık. Yani bu şekilde de yollayabiliyoruz. Yukarıda tanımladığım parametre veya doğrudan bu şekilde de yollayabiliyoruz. Şimdi şuradaki kelime str buraya msg olarak gitti. Yani bu isimlerin aynı olması veya farklı olması bir şeyi değiştirmez arkadaşlar. Bunun ikisi aynıdır. Yani şuradaki msg kelimesi str de olabilirdi. Msg de olabilirdi. Bir sonraki derste bununla ilgili örneklere devam edelim. İkinci bölümde return konusunu anlatalım ve örneklerimizi çoğaltalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere, iyi günler diliyorum.